What do you desire?
Lan! Amına kodumun topu! Kaleminizi kırdım lan! Mahallenin içinde yazıyorum destan. Telefonum çalıyor sürekli FaceTime. Chapo sokakta yaparken ciro, tabakların üstlerinde dolar ile euro. Dostum rahat ol, benim başım yine belada. Takılıyorum dar sokakta, gizlenmişim tenada. Üstümde durur on dörtlü hasımlara merhaba. Tezgahları alabora, düştük yine karakola. Karanlık bir hayat, umutlarsa bayat. B ikimin sokaklarında döndü bu hayat. Sonumuzsa dokuz adım volta. Karakolda patlar dosyalarım sanki bomba. Bardak taştı, gözlerim yaşlı. Kanlar fazlasıyla bak aktı. Camlar filmle, üst baş kanlı. Var mı bunların bir ispatı? Şokeler veriyor bak motorlara ara gaz. Kaşlar çizik, kafa tas, sanki baba referans.
Konya'nın insan trafiği bakımından en yoğun bölgesinde ardı ardına yükselen silah sesleri polisi alarma geçirdi.
Chapo forvette atıyor kurşunlarla ara pas. Arabayla ara gaz, kekelerle para bas. Uzun artı zigzava. Chapo sahada sanki Karim Benzema. Be belde emanet, bizim kafa felaket. Bagaj dolu makina, dumanları yakala. Kardeşlerim fiyaka, sarışını kovala. Pastada pay yok, pasta bizim aslan. Karanlıkta ratolar kana yaslan. Cepte para yok, ne yapacağız dedi bana ortak. Dedim onunla köşelerle kuracağız kontak. Gözler kısık, kafam atıs, abilerim yatar bak E tipinde hapis. Paraları saklamak oluyor bana dert. Kardeşlerimle yürüyorum bu yolu mert. Piyasanız çöp, s- bir denk. Kralına caz baba, no respect. Ekip otosunda kollarımda kelepçe. Verdim avukatıma gece sonu sağlam dilekçe. Ha, Chapo.